Galatasaray sol bek için Palmeiras'tan Vanderlan'ı istiyor. Bu haberi özellikle Galatasaray haberlerindeki doğruluk oranı ile dikkat çeken Fabrizio Romano yaptı. Vanderlan yirmi bir yaşında, Brezilyalı, bir seksen üç boyunda. Palmeiras'ın Uruguaylı sol beki Joaquin Piquerez'in ardından takımda ikinci sol bek. Geçtiğimiz yıl Lig Kupa, Libertadores, Süper Kupa tüm müsabakalarda on dördü doksan dakika toplamda yirmi altı maça çıkıp dört asist yaptı. yirmi bir yaşında ve Brezilyalı olmasına rağmen piyasa değeri dört milyon euro. Sebebi fazlasıyla defansif bir bek olması. Top ayağındayken teknik bir isim değil. Savunmada ise kademe anlayışı ve adam adama da top kapma özelliği Sacha Boey'den esintiler sunuyor. Oyunu hücumda sürekli çizgide oynuyor. Gerçekten süratli. Genellikle topu solundan uzun mesafeli atıp hızıyla rakiplerini ekarte ediyor ve içeri orta açıyor. Ama içe kat etme, ceza sahası içine sokulma, pas kanallarına merkez olma konusunda eksileri var. üç yıllık profesyonel kariyerinde bir golü var. Onu da maçın son beş dakikasında oynadığı Avya karşılaşmasında Endrick'in pasında topu boş kaleye göndererek kaydetti. Buradaki örnek Sacha olabilir. Çünkü o da Rennes ve Dijon geçmişinde A takımla gol atmamış ve defansif yönleriyle öne çıkmıştı.